Sevgili saygıdeğer Fransa'da yaşayan Türk toplumu, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum öncelikle. Biliyorsunuz önümüzdeki yıl Fransa'da Cumhurbaşkanlığı seçimleri var. Bunun öncesinde çıkan bir takım yasalar var. Müslümanlara karşı sözüm ona radikal İslam altında Müslümanlara inanılmaz bir baskı süreci var. Bugüne kadar hiç görmediğimiz, Sarkozy'den bile görmediğimiz, yaşamadığımız aslında iyi baktığımızda, iyi analiz ettiğimizde yani sağ partinin dahi yapmadığını, ben ne sağ ne sol, ortadayım veya merkez sağyım diyerek Cumhurbaşkanı aday olan ve kazanan Sayın Macron döneminde Müslümanlara karşı çok ciddi, belki farkında tam olmadığımız, idrak edemediğimiz ciddi bir baskı var. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Çünkü sessiz bir yığınlık var şu anda Fransa'da. Uzun zamandır takip ediyoruz. Yani hepimiz takip ediyoruz muhtemelen. Ama yaşanan olaylara karşı yani bireysel olsun, sivil toplum kuruluşu olarak olsun hiçbirimizin sesi çıkmıyor. Yani şunun bunun sesi çıkmıyor, bizim çıkıyor anlamında demiyorum. Genel olarak Türk toplumu sesimiz çıkmıyor. Şimdi işte yaşanan bir sürü süreçler var. Onları tek tek anlatmaya gerek yok ama Macron hükümeti döneminde ve son nokta itibariyle ayrılıkçılık yasası çıktı, kabul edildi. O kapsamda da bir takım uygulamalar var. İşte Bakanlar Kurulu'na, Bakanlar Konseyi'ne ne dersek diyelim. Bir takım derneklerle ilgili dosyalar geliyor ve o derneğin kapatılması kararı alınıyor. Şu anda işte geçenlerde İçişleri Bakanı kasıla kasıla televizyon veya radyo programıydı tam hatırlamıyorum. Orada işte 17 civarında caminin kapatıldığını bu çerçevede işte 60-80 tanenin takip edildiğini ve bunların bu yasa kapsamında çok daha kolay kapatılabildiğini anlatıyordu. Bir de şimdi yeni bir fenomenimiz çıktı. Uzun zamandır zaten fenomen ama Cumhurbaşkanlığı adaylığı sürecinde Zemmour diye bir vatandaş çıktı. Bu Zemmour biliyorsunuz yani ben Cumhurbaşkanı olursam Müslüman isimlerinin değiştirilmesi, daha birçok şey var da yani birinin bir Müslüman isminin Fransa'da yaşıyorsa, eğer entegre olmak istiyorsa ismini değiştirmesi lazım diyen savunan en uç noktalardan bir tanesi bu. Yani birçok daha zırvaladığı konu var gerçi ama yani şimdi şöyle düşünebiliriz bir kesim olarak. Ya Zemmour zaten seçilme ihtimali sıfır. Tamamen saçmalıyor ama yapacak da bir şey yok. Oy vermeyiz geçeriz diye düşünen bir kitle olabilir. Onun dışında Macron hükümetiyle ilgili şu anki uyguladıkları yeni politikalar, işte ayrılıkçılık yasası ile ilgili o bizi ilgilendirmiyor. Radikal İslamcıları tırnak arası söylüyorum ilgilendiriyor diye düşünüyor olabilir. Burada çok iyi Bakmamız, görmemiz, okumamız ve analiz etmemiz gereken bir husus var. Çünkü onlar radikal İslam diye tanımlayarak tüm Müslümanları aslında Fransa'da hedef göstermek, hedef tahtasına koymak gibi bir politika yürütüyorlar iyi baktığınızda. Onun dışında ya bu devlet nihayetinde devlete karşı ne yapabiliriz? Yapacak bir şey yok. Ancak izleyip tespit edebiliyoruz ama adım atma noktasında ne yapabiliriz ki devlete karşı diye düşünülüyor olabilir. Ama yani Müslümanlar sessiz kaldıkça, duyarsız oldukça bu baskıların artmaması mümkün değil. Şöyle bir örnek vereyim. İşte her zaman anlatılır. İsrail Filistin'e ilk işte baskı yaptığında, yürüdüğünde o dönemin İsrail Başbakanı bir bayan, şimdi ismini getiremiyorum. Kendi ifadesi bu. Sabaha kadar gözüme uyku girmedi. Müslüman dünyasından çok ciddi ve büyük tepkiler bekledim. Bunun korkusu vardı sabaha kadar. Ancak sabah uyandığımda bir baktım ki dünyadaki Müslüman ülkelerden, Müslüman temsilcilerden herhangi bir ciddi tepki yok. Üzerimize gelen kimse yok. O zaman anladım ki biz Filistin topraklarını işgal edebiliriz. Yani bu örnekten baz alacak olursak, eğer biz bu konuda tamamen sessiz kalmaya devam edersek, asimilasyon politikaları çok daha sert bir şekilde devam ederek gelecek diye düşünüyorum ben en azından. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Devlete karşı yapacak bir şey yok. Onlar yapıyorlar, biz de uymak zorundayız. Yok, tepki vermeliyiz, demokratik hakkımızı kullanmalıyız diye düşünen kimler? Yoksa bunlar zaten yapamazlar bir yerden sonra. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi var. Uluslararası İnsan Hakları Beyannamesi var. Bütün bunlara karşı gelemezler. Bir sınır var, orada durmak zorundalar diye düşünüyor muyuz? Yani dolayısıyla bizim yapacağımız bir şey yok. Gerek de yok zaten mi düşünüyoruz? Yoksa evet bir şey yapılmalı, ne yapabiliriz mi diye düşünüyoruz. Sizlerin fikirlerini, yorumlarını ve görüşlerini bu anlamda merak ediyorum. Eğer zahmet verir yorumlarsanız toplumun nabzını tutmuş oluruz veya nasıl bir adım atılması gerektiği ile ilgili belki ortaya bir takım öneriler, fikirler çıkmasına vesile olmuş oluruz. Teşekkür ediyorum. Hepinizi selamlıyorum. Sağlıcakla kalın.